Evet, bugünkü tazelenmenin başarılar getirmesini hep beraber temi-, temenni ediyoruz. Tabii Metin Başkanım, Emre Cemil Başkanımız gerçekten şahsınızla ilgili çok güzel şeyler ifade etti. Bizler de buna katılıyoruz. Ama İzmir'de en fazla yükü ağır ilçe başkanı kimdir diye sorsak, böyle bir sıralama yapsak ben inanıyorum ki ilk sırada Kemalpaşa İlçe Teşkilatı gelir, Kemalpaşa İlçe Başkanı gelir. Çünkü Kemalpaşa bizim ilçemiz. Kemalpaşa AK Parti'nin ilçesi. Kemalpaşa bu davanın en güçlü kalesi. iki bin yirmi üç seçimlerinde biraz önce Yaşar Bey'in ifade ettiği gibi ülkemizin en kritik yol ayrımında Kemalpaşa iradesini kimden yana kullandı? Tabii ki Recep Tayyip Erdoğan'dan yana kullandı. Kemalpaşa Recep Tayyip Erdoğan'la yola devam dedi. Bu nedenle Kemalpaşa'da yükümüz ağır. Bilinmelidir ki biz kutsal bir davanın mensuplarıyız. Bin yıllık medeniyet iddialarımıza dayandığımız güçlü bir istikametimiz var. Bugün AK Parti mağdurların ve mazlumların ortak yürüyüşünün dünyadaki en güçlü sesi. Recep Tayyip Erdoğan ise tüm mazlumların lideri. Gücümüzün farkında olalım. Bizim liderimiz tüm dünyanın hasretle baktığı, imrendiği ve dünya demokrasi tarihine adını altın harflerle yazdırmış bir lideridir. Bizler Recep Tayyip Erdoğan gibi liderin teşkilatlarıyız. Kriz tellallarına hiç aldırmayın değerli hemşehrilerim. Biz biraz önce Emre Cemil Başkanımızın ifade ettiği gibi neler neler başardık. Az zamanda çok büyük işler başardık. Milletimizi devletiyle barıştırdık. Milletimizi her alanda özgürleştirdik. İnsanlar ben dindarım demekten Türkiye'de korkuyorlardı. İnsanlar kıyafetlerinden dolayı ötekileştiriliyordu. Şimdi bu kongremizde tekrardan altını çizerek söylemek istiyorum. Tayyip Erdoğan ve AK Parti'nin Türkiye'si özgür bir Türkiye'dir. Güçlü bir Türkiye'dir. Bugün herkes bu güzel ülkede güven içerisinde, özgüven içerisinde yaşıyor. Korkmadan, çekinmeden, istediği kıyafeti giyebilen, başörtüsü takabilen, üniversiteye gidebilen, devlet memuru olabilen, bana öteki muamelesi yapamazsın diye bütün dünyaya meydan okuyan bir Türkiye var artık. Bu nedenle gücümüzün farkında olalım. Ne zorlukları yendik, vesayeti yendik, terör örgütlerini yendik, yakıp yıkan üç kuruşluk çapulcuları yendik, vandalları yendik. Bu ülkeyi morfinleyip teslim almak isteyen alçak FETÖ'cüleri yendik. Beşinci kol faaliyetlerine, Anket operasyonlarına, kirli ittifaklara karşı koyarak ne destanlar yazdık, ne zaferler kazandık. Bu nedenle bu kongrede, bu salonda Kemalpaşa'da kendi gücümüzün büyük bir bilinçle buluşturma kongresi olarak görüyorum. Bizi öldürmeyen darbe güçlendirir. Son yerel seçimlerden sonra daha fazla güçlenerek tüm Türkiye'de yolumuza devam ediyoruz. Bunu tüm Türkiye'de hissediyoruz. Sizlere ve bizlere düşen bu hızlı ivmeye daha fazla sahip çıkmak. Kimse alınmasın, kırılmasın. Ben bu teşkilatlarda yetişmiş bir genç kardeşinizim. Bu salonda birçok kere kongreler yaptık. Gençlik kolları kongrelerimizi yaptık. Kadın kolları kongrelerimizi yaptık. Tüm hikayemizi Kemalpaşa'dan güç alarak yaptık. Ama Kemalpaşa'da ben siyaseti çok uzun sürdü. Kaybettiysek ben dediğimiz için kaybettik. Bu kongreyle hep beraber şimdi Kemalpaşa'da biz siyasete hakim olacaktır. Kemalpaşa'da sevgi, Kemalpaşa'da samimiyet, Kemalpaşa'da dürüstlük hakim olacaktır. Birbirimizi Allah için seveceğiz. Bu nedenle bu mücadele sen ve ben meselesi değildir. Mesele millet meselesidir. Biz olmak ve aynı davaya sahip çıkma meselesidir. Allah bizi nefsimize teslim olmaktan kurtarsın diye her gün dua etmeliyiz. Eğer kendi nefsimizi ma- mağlup edebilirsek bu mücadele millet nezdinde devam edecektir. Bu nedenle bu mücadele kendi içimizdedir. Bizim rakibimiz kendi içimizdeki nefsimize yenik düşme zayıflığıdır. Kendimizi aşma noktasındadır. Daha iyi bir noktaya gelebilme meselesidir. Ve unutmayın, bu millet bizi Recep Tayyip Erdoğan'ın yol arkadaşı olduğumuz için seviyor. Recep Tayyip Erdoğan'ın yardımcısı olduğumuz için seviyor. Onun mücadelesine katkı koyduğumuz için seviyor. Recep Tayyip Erdoğan'a yük olan kimseyi milletimiz de yük olarak görüyor. O nedenle bugün başta şahsım olmak üzere bunun bilincinde bu millete olan sorumluluklarımızla milletin adamını, dünya liderini, kimsesizlerin kimi olan bir liderin temsilcileri olduğumuzu aklımızdan bir an olsun dahi çıkartmamamız lazım. Bu lider her zaman bulunmaz. elli yıl, yüz elli yıl bazen bulunsa da onların kıymeti, onların o ülkeyi yönetmesi sağlanamaz. Bugün tüm kazanımlarımızı Recep Tayyip Erdoğan'la elde ettik. Recep Tayyip Erdoğan bu yüzyılın demokrasi mücadelesiyle iş başına gelmiş en büyük lideridir. Genç arkadaşlarım, Liderimiz, liderimiz her yönden bize en güzel örnektir. Biz gençler olarak şanslıyız. Örnek alabileceğimiz, kendimize ölçü bulabileceğimiz bir liderimiz var. Bunun değerini çok iyi anlamak, çok iyi kavramak lazım. AK Parti'de bayrağı devredenle bayrağı devralan her zaman aynı istikametin, aynı menzilin yolcusudur. Aynı istikamettedir. Bizim için en büyük şeref bu mübarek davada AK Parti'mizin neferi olmaktır. Sevgili dava arkadaşlarım, değerli büyüklerim, sadece kendimiz için değil, etrafımızdaki coğrafyaya musallat olan, etrafımızdaki coğrafyadan ellerini çekmeleri için bizler bunu başarmak zorundayız. Dünyanın her tarafına, mağdurlara ve mazlumlara elimizi uzatmak zorundayız. Değerli büyüklerim, sizin çektiklerinizi gelecek nesillerimiz çekmesin diye bunu başarmak zorundayız. Aynı teraneleri, aynı senaryoları bir daha yaşamasınlar diye hep beraber bunu başarmak zorundayız. Türkiye'yi demokrasinin, kardeşliğin ve zenginliğin üssü yapmak zorundayız. Bugüne kadar bunu çok güzel bir şekilde buraya getirdik. Bundan sonra da getireceğiz. Buna hep beraber ben Kemalpaşa'da hazır olduğumuzu düşünüyorum. Biz Türkiye'yi geriye götürmüş parti değiliz. Biz Türkiye'yi en ileriye götürmüş bir davanın mensuplarıyız. Bu nedenle yaparsa AK Parti yapar, başarırsa AK Parti başarır. Bugüne kadar nasıl bu hizmetleri başardıysak bundan sonra da bu hizmetleri AK Parti olarak bizler başaracağız. Hep birlikte el ele vererek ana kademe olarak, kadın kolları olarak, gençlik kolları olarak daha çok çalışarak bu işi başaracağız. Son olarak değerli hemşehrilerim, ana muhalefet partisi İzmir'de yirmi sekiz tane belediye aldı. sekiz ay geçti. Sizlere sormak istiyorum. Yaptıkları bir şey var mı? Yok. Ama emin olun arkadaşlar, değerli büyüklerim, başkanlarım, bunlar hiçbir şey yapamaz. Bunların eline dünyanın en büyük nimetlerini verin. Onlar o nimetleri ters düz etmekte beceriklidirler. Biz bu filmi hep beraber yirmi beş senedir izliyoruz. Ve bu filmde İzmir'in C H P'li yerel yöneticileri Kemalpaşa'yı hep hiçe saydı. Hep küçümsedi. Bir gün olsun öncelikleri arasına Kemalpaşa'yı, bu güzel ilçeyi biz göremedik. Hatta Kemalpaşa'nın üreticilerine destek olması beklenen belediye başkanlarının kooperatif işlerini üyelerine, ailelerine, eşlerine peşkeş çektiğine birçok yere şahit olduk. Biz hükümet olarak, Genel Başkan Yardımcımızla birlikte, son Başbakanımızla birlikte, önceki dönem milletvekillerimizin çok yoğun bir emeği vardır. Kemalpaşa'ya yolu getirdik mi? Getirdik. Tünellerimizi açtık mı? Açtık. Bugün Kemalpaşa'nın komşu ili İstanbul oldu. Peki bunlar Kemalpaşa'ya ne getireceklerdi? Metro getireceklerdi. Geldi mi metro? Hayır. Koskoca bir yalan. Yine otuz bir Mart seçimlerinde ben çok iyi hatırlıyorum. Seçim meydanlarında kimseyi işten çıkarmayacağız diye yalanlar söylüyorlardı. beş bin kişiyi işe alacağız diye yalanlar söylüyorlardı. Ama gelir gelmez ilk icraatleri alın teri dökmeden emekçileri kapının önüne koymak oldu. Kardeşim, geçmiş dönem C H P belediyesinde sen başkan yardımcısı değil miydin? Eğer bunlar bankamatik personeli ise beş yıl baş, başkan yardımcısı olarak neden müdahale etmedin? Eğer siyasi kadrolaşma yaparak alın teri dökmeden bankamatik personellerine para ödeyerek Kemalpaşa'nın halkın parasını talan edildiyse bu yanlışın, bu talanın da en büyük ortağı sizsiniz o zaman. Yok eğer bunlar bankamatik personeli değilse gelir gelmez bu insanların ekmeğiyle oynamak hangi siyaset anlayışının gereğidir? Değerli hemşehrilerim, biraz önce Emre Cemil Bey çeyrek örneğiyle bunu ifade etti. Ama atalarımızın söylediği gerçekten bu kadar her söz doğru mu olur? Gerçekten gelen gideni aratıyor. Tunç Soyer geldi, Aziz Kocaoğlu'nu arar olduk. Şimdi Cemil Tugay geldi, Tunç Soyer'i arar olduk. Ve işin kötüsü beş seneliğine gelip gelip İzmirlilerin değil de babalarının malıymış gibi bu şehri mahvediyorlar. Bu şehri yok ediyorlar. İzmirlilerin sosyalleştiği bir tek kordon vardı. Önce denizini katlettiler, şimdi duvarını örüyorlar. İzmir'deki kordona viyadük ayaklarından daha kötü ne yapabiliriz diye bir çalıştay düzenleseniz bile kimsenin aklına bu kadar kötü bir fikir gelmezdi. Böyle fikirleri nereden buluyorlar, kim söylüyor? Biz gençler olarak inanın hayret ediyoruz. Bu kadar akıl ve estetikten yoksun bir belediyeciliği bu şehir görmedi. Sözde biliyorsunuz bu seçilen belediye başkanı da estetik doktoru. Nasıl bir estetik doktoru onu da anlamış değiliz. Seçildi, Körfez daha pis kokmaya başladı. Seçildiği günden itibaren Körfez simsiyah oldu ve şu an şehrin en büyük işkencesi oldu. Daha temizlemek için neyi bekliyorlar anlamakta zorluk çekiyoruz. İzmir sahillerinde beyaz küçük sineklerin sardığı bir şehir oldu. Tonlarca kirli suyu Körfez'e hala değerli hemşehrilerim arıtmadan döküyorlar.
Arıtma tesisleri diye sundukları yerde taşınacak çamurları önceki belediye başkanından itibaren kireçlerle bastırıyorlar, taşımıyorlar. O kireçlerin havaya karıştığında nasıl bir zehri Çiğli'de, Karşıyaka'da, Mavişehir'de insanlara hava kirliliği olarak döndüğünü acaba farkındalar mı? Konak'ta, Göztepe'de, Bayraklı'da yaşlısı olan, hamile olan, ihtiyarı olan, çocuğu olan vatandaşlarımıza aylardır türlü türlü ızdırap yaşatıyorlar. Son sözüm, bugün belediyeyi Hamza Başkanımız kazansaydı ve bu kriz çözülmede geç kalınsaydı bugün tüm dünyadaki, bırakın Türkiye'dekini, Türkiye'dekileri, tüm dünyadaki çevre örgütleri İzmir'de çadır kurmuşlardı. E şimdi neredesiniz? Nerede çevreye duyarlı sanatçılar, bilim adamları, bilim adamları ve yazarlar? Bu çevre katliamı, bu körfez kirliliği sizler için de büyük bir turnusol kağıdı olmuştur. Bu duygu ve düşüncelerle tekrardan Metin Başkanımıza çok çok teşekkür ediyorum. Cumhurbaşkanımıza mahcup olmayacağız. Yiğit düştüğü yerden kalkar. iki bin yirmi sekize, iki bin yirmi sekize kadar Kemalpaşa'da hemhal olmadık genç kalmayıncaya kadar, hemhal ol-, olmadık hemşehrimiz kalmayıncaya kadar çok çalışacağız. Milletvekili olarak değil, bir kardeşiniz olarak her zaman emrinizde olduğumu ifade ediyorum. Kongrelerimizin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Sayın Divan Başkanımıza, ekibine ve bu kongrenin sağlanmasında emeği geçen tüm emektarlarımıza Allah razı olsun diyorum. Kalın sağlıcakla.